C dönüyor.
C'ye gelsene çabuk.
Ne? C
C gel.
Tamam dur bekle.
Double'da bir.
Selamünaleyküm.
Ali longa dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Adam A F K alıp diyor.
Nerede?
Helal. Aliko flash at backside'a.
Bekle bekle attım. X A. Al.
Orada. Bir tane daha backside.
Çok iyi.
Döndü o.
Flash'ım yok.
Kanka.
Kanka smoke'tan. Double door iki.
Flash geldi.
Taş mı atıyorsun amına?
Kanka.
Bir düşman kaldı.
Flash çok kötü atıyor kanka. Ben dönemiyorum buna flash'a.
Kanka evet.
Flash on dakika sonra patlıyor. Sana neyime? Uf, dişim karıncalaşıyor. Ali şu an senin götünü ısırdım yani.
Ya. Ne mal adamsın sen ya. Havadan flash attım.
Havadan flash atma bile. Aha.
Alsın.
seksen yedi lan. Kör dedik adam yarak. Ya da gördü, ben göremedim. Short'ta var lan Ali. Öldü. Ali'ye bak, kirimi çalay.
Yok kirim yok. Az önce de alacaktım. Arka.
Abi arkayı ben vurayım. Çok ihtiyacım var ya. Gel ya.
Oğlum. Mal mısın ya?
Evet malım Tuğba.
Bakayım Chamber'a kim ölüyor? İşte ulti at lan. Beni al lan. Otur dur.
Biraz geç kaldım ama geliyor.
Arda var, bekle bekle. Gel,
Ali gitmiyorum gitmiyorum Ali gitmiyorum gitmiyorum gitmiyorum. Gel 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 gitmiyorum gel. Arkada gelebilir, üç kişilermiş.
Ultim var, oynayabilirim.
Hemen altayım.
O ne? Flash. Benim buradan çıkmam lazım.
üç de orada, arka yok.
Kanka Clove sen sadece site'ın soluna bak yeter.
Heaven dikkat.
Öldüm.
Gösterme gerek yok. Sağını ben alacağım.
Vallahi öldüm.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Aferin kanka helal. Büyük adamsın.
Çok iyi.
yedi galiba.
Kaçıyor Jett. Dinkli orospu çocuğu ya.
Arda flash'ım var.
Double dikkat.
Attım siz tarafı.
Double çürümüştür.
Double da orospu çocuğu.
Flash'ım var bekle. Bekle. Attım.
Düşman kaldı.
Bilerek vurmadım asist yazsın diye.
Allah Allah. Psikopat mısın amına?
Yemin ederim. Oğlum asist seviyorum ben ya. Asistim çok oğlum daha çok mutlu oluyorum. Şöyle bir atayım.
Psikolojik rahatsızlığım var ha.
Belki tutulur. Oo.
Oman.
Diyalog mu bu adam şu an? Ananı sikeyim bu uçağı atmıyor yanlışa.
Burada diye sanıyorum da.
Bizim base mi lan bu adam?
Yok burada ya.
Tamam.
Orospu. Gitmedim oralara ki yoktur diye.
Madem oynamak istiyorsun.
Ben buraya A P'de A P'de C'ye daha. Vay ben buraya girerim ya.
Ulti oyna.
Direkt burada bu adamın en korkunç an şu an. Ali flash'ın var mı? At.
Var bekle at. Vur onu nice.
Bu kadar olamaz lan burada.
seksen. Basmadım ulti.
Bir düşman kaldı.
Allah Allah ha. Double. Oo.
Merhamet edin efendim. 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 Merhamet edin efendim.
<laughs> Kör olmadı herhalde.
Kör müydü lan?
Değildi bence, bakıştık çünkü.
Bekle bekle atacağım bekle.
Var dikkat.
Solda.
Şimdi Cypher ölme. Gel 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 Cypher siktir et Vandal.
Onu ben vuracağım ya.
Arda'ya atacağım dur. Alsın.
Amına koyayım ya. Ben
Koşacağım Ali ben.
Sıçsınlar bak içine.
Üç.
Arada biri City'de. Biri burada.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ayakta kalan
İmdat.
Yakın burada bir yerde.
Sırası bende.
Sağ taraf açıldı Tuna. Tuna gitme ya.
Gel ya,
Sıkıştım amına koyayım, dur.
Ben geleceğim, alacağım seni, bekle.
Ya sikerim ben gidiyorum.
Oğlum main kaçmış olabilir adam ha. Main'e dikkat edin bak.
Main. Kaçtı büyük ihtimal.
Oğlum ikisi de burada, anneni sikeyim mi?
Bulldog'u var
Öldü ben orası.
Arka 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 geliyor, gel vuralım şunu gel. Gelecek.
C T gelir onun
Son otuz saniye.
Yok.
Orada değil lan, onların base. Ha orada gördüm.
Öldü.
Hey B B B gidin be.
Solunda.
Çok yavaşsın.
Önünde sol.
Helal lan.
Hadi hadi hadi.
Bir mermin var.
O fake ses verdi.
Spike bende. Son otuz saniye.
Böyle alırsan şov yaparım.
Me
Yerinde.
Mermi yok.
Vandal var ileride bak.
Allah.
Helal lan Arda.
İyi tek attı ya. Başka zaman at. Ne göt adam.
Ben olmasam bu takımdan mis gibi olmaz hadi ha.
Mid dönüyor.
Onur abi hadi gidelim hadi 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 hadi. Onur abi Allah razı olsun, iyi ki geldin abi.
C T geliyor.
O bomba nerede?
Dört etti.
O da oradaydı, o da oradaydı.
Amına koyayım.
Ace base ace ace ace.
Oğlum Tuna'yı vuracaklar.
Verme. Verme.
Ace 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 ace. Orospular.
Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş.
C T geçti.
A'da düştü.
Low C T tarafı. Window'a atayım mı Window'a?
Beklesene. Drone'um yok bak burada ona göre.
Window'a smoke açtı.
Görün.
Ananın.
Ultim hazır ortada.
Kafayı yiyeceğim kanka ya.
Tamam. Vandal nerede?
Vuram.
Chamber side'da.
Omun seksen yedi, Omun seksen yedi can alamadım.
Omen da burada. Burayı A döndürelim bence. Çok bekledik ya.
Omun B'de.
A P. Şans işi bunlar.
Ya kanka adamın uzuna gitmiş de oradan çıkıyor. Yarma beni ya. Arda kırk yedi. Çok andaki anlık.
Omen da seksen yedi.
Lan! Ay ölmez için bu C'de. Aa.
Oo.
Gelmişler.
Yerinde.
Rüzgarı hissetti.
Onunun.
Bu da hissetti.
Helal lan. Rüzgarı hissetti de bu sefer. Sağ sol yapayım yok. Elektrik arkası da gör.
Gel abi. Bir tane daha var.
İkisi de orada, ikisi de orada, ikisi de orada. Sağdan sağdan sağdan.
Ayakta kalan son oyun.
Vuruşa bak oğlum çocuk koşa koşa.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Alo baby, kilo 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 indi. Üstümde.